Yaptığı inşaatlar devam ederken bağış adı altında sürekli rüşvet istenip ceza yazılmasından bunalarak müteahhitliği bırakmıştı. Eski müteahhit Nurettin Kayış'ın İskenderun'da inşa ettiği 10 blok 4 yıkıcı depremi de ayakta sağlam atlattı. O ve ailesinin bir başka müteahhitten 12 şiddetinde depreme dayanır sözüne güvenerek Antakya'da aldıkları daire ise az kalsın mezarları oluyordu.
Ben İsmet amca ne verirsen ver dedim. Önemli olan dedim kalpler bir olsun. Doğru mu?
Telefonuyla görüntülü konuştuğu kişiler daire sattığı depremzedelerdi. Hataylı müteahhit Nurettin Kayış'ın yaptığı binalar 4 büyük depremde de ayakta kaldı.
Teras tarafı kovulmuş. Ben şimdi gidip bakacağım tekrardan da. Memnunsun değil mi Halil amca? Yani ana taşıyıcılarımızda bir şey yok. Yani çatlaklar var ama evimizde bir şey yok Allah'a şükür.
İskenderun'da 2013 yılında müteahhitliğe başlamıştı Kayış. İlçede 10 bloktan oluşan daireler yaptı. Ancak inşaat sürecinde sürekli bağış istenip verilmeyince ceza yazılmasından bunalıp mesleğini bıraktı.
Ben eğer buralara perde yapsaydım kesinlikle bu çatlama dahi olmazdı. Ama bizim belediyelerimiz para yok ya. Affedersin bizim belediye başkanları inşaat yaptın mı, hafif bir büyüdün mü habire bağış istiyorlar. Mesela nasıl bağış istiyor? Adam diyor ki işte sen inşaatta diyor ufak bir büyütme yapmışsın, oturum vermiyor. Büyükşehir Belediyesi'nde diyor bütün paralar diyor. Sen diyor bize bağış yapacaksın diyor. Adam ruhsat verirken zorluk çıkar diyor. Komple perde yapardım inşaatı. Perde yapıyorum diye ceza yazıyorlar. Kolunu 1 metre göstermiş belediye. Ben 1,5 metrelik perde yapıyorum.
Deprem sonrası yaptığı bütün binaları inceleyen, tek tek depremzedelerle görüşen Kayış, inşaatlarının ayakta kalmasının sırrını da açıkladı.
Ben inşaatlarımı yaparken neye bakar yaparım? Bir deprem anında inşaatın ana taşıyıcısı, işte perde duvarla çıkarım elimden geldiği kadar. Asansörü perde yaparım. İşte merdiven çıkışlarını perde yaparım. Yangın merdivanı varsa orayı perde yaparım. Projede olmadı. Ben yani çünkü benim de çoluğum var, çocuğum var. Daire alırken huzurlu ve sağlıklı bir yerde oturmasını çok istiyorum.
Binaları sapasağlam duran eski müteahhidin ailesiyle yaşamak için Antakya'da aldığı daire ise depremde yıkıldı.
Deprem oldu. Hiçbir zayiatım yok. Ben müteahhitten daire aldım. 3 trilyon, 3,5 trilyon Antakya'da. Satarken müteahhit bize dedi ki burası dedi Nurettin Bey 12 şiddetine dayanıklı bir yer dedi. Ama biz çocuklarımızla beraber aşağı zor indik. İndiğimde aşağı her taraf çökmüştü.